Merhaba Özel Eğitim ailesi, ben Erkut Erdağ. Dersimiz Özel Eğitim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Fark edeceğiniz üzere bu videomuzda bir konuğumuz var. Şimdi kanalımızın en başındaki videoları takip edenler bileceklerdir. Sadece benim anlattığım, benim savlarımı dile getirdiğim bir kanal olmayacağını söylemiştim. Süreç içerisinde de farklı farklı konular ve konuklarımız olacağını dile getirmiştim. Bugün Anlat serisi videomuzun ikinci konuyla beraberiz. İlginç bir konu konuşacağız. Yaptığı iş çok ilginç ve bana göre Türkiye'deki ilk gölge öğretmenlik, gerçek gölge öğretmenlik uygulamasını yapan bir hocamızla beraberiz. Kendisi bir eğitimci. Daha detaylı bilgileri ondan almak üzere mikrofonu ona bırakmak istiyorum. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Biraz tanıtırsanız.
Kanalınıza Beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten beni tanıtmanız da çok hoşuma gitti. Gururum okşandı. Çok teşekkür ederim. Benim ismim Tuna. Tuna Hoca olarak anılmak istiyorum. Ben Yakın Doğu Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik mezunuyum.
Hı hı.
Hocam işe isterseniz başlama sürecimden de biraz bahsedebilirim. Evet.
Şimdi müsaade edersen şöyle yapalım.
Hı hı.
Biraz ben bir ortadan gireyim, sonra bir başa dönelim.
Tamam.
Şimdi sizi tanıtırken dedim ki Türkiye'deki ilk gerçek gölge öğretmenlik uygulaması.
Evet hocam.
Şimdi bu gerçeklik kısmının birinci ayağı sizin eğitimci olmanız.
Evet.
Eğitimci olmanız yetmiyor. Zaten özel eğitim sürecini takip eden ailelerimiz çok iyi biliyor ki özel eğitim bir ekip işi.
Evet.
Sadece özel eğitimciyle yapılan bir iş değil.
Kesinlikle.
Ekibin üyeleri var. Mesela BEP yaparken de siz bir rehber öğretmen olarak merkezdesiniz.
Evet.
RAM sürecinde rehber öğretmen olarak oradasınız. Dolayısıyla ekibin içindeki bir üyenin yaptığı bir uygulama var. Yani sürecin içinde bir kişi çocuklarla birebir gölge öğretmenlik uygulamasını yapıyor. Bu anlamda bir ilk ama detayları da var.
Evet. Evet hocam.
Size bırakıyorum.
Hocam bu mesleğimizin gelişmemesinden çok küçük bir anekdot anlatmak istiyorum. Bizim eğitim fakültesinden çıkan öğretmenlerimiz bu mesleklere yönelirken birazcık kompleksleri bir kenara bırakması gerekiyor.
Hı hı.
Yani çünkü sen eğer o çocuğun gölge öğretmeniysen o çocuğun hayatının her anında yanındasın.
Hı hı.
Yani şunu demememiz lazım. İşte ben öğretmenim, bu çocuğun tuvalet süreci beni ilgilendirmez dememek gerekiyor.
Hı hı.
Dediğiniz gibi hocam gerçekten ilk gölge öğretmen, <laughs> gerçek gölge öğretmen dediniz ya, evet haklılık paylarınız var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Evet ben o çocuğun gölgesiyim ve bu işin eğitimini almışım.
Hı hı. Hı hı.
Hani Tuvalet sürecinde de yanındayım, yemek sürecinde de yanındayım, dersinde de yanındayım, bisikletinde de yanındayım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eğer bu konuda kompleks yaparsak kaç kişi daha lazım olur?
Hı hı.
Yani ben bir de şey mi isteyeyim? Hadi bir tane de besyo mezunu arkadaş gelsin, sporunu o yaptırsın.
Hı hı.
Bir tane temizlik personeli mi isteyeyim?
Hı hı.
Temizliği o yaptırsın.
Hı hı.
Hani olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Hepsini tek bir çatı altında elimden geldiğince topladım. Yapabildiğim kadarını yapıyorum hocam.
Hı hı. Peki şimdi tabii birebir hani çocuk takibiyle, yani çocuğu sınıfta takiple alakalı gölge öğretmenliğin önemli bir noktasından bahsettik.
Hı hı. Hı.
Ama yaptığınız iş sadece o değil.
Evet hocam. Hı hı.
Çünkü bir kere şöyle bir şey var. Gölge öğretmenlik ülkemizde nasıl uygulanıyor? İşte kaynaştırma tanısı, kaynaştırmaya yönlendirilen bir çocuk var. İşte çocuğun sınıfta normal gelişime adapte olabilmesi adına tek başına adapte olamadığı için ailenin işte kendi imkanlarını kullanarak bulduğu bir kişi gölge öğretmeni oluyor.
Evet. Evet.
Ama bu kişi hani abi, abla ya da hani alan dışı durum oluyor.
Evet.
Bir kere siz eğitimcisiniz. Bu çok önemli.
Hı hı.
Tek tük eğitimci uygulamalar var biliyorum.
Evet hocam.
Bazı kurumlar hani bir öğretmen getir yapabiliyor. Özellikle anaokullarında ben çok gördüm.
Hı hı.
Yani öğretmenini al gel gibi bir durum var aileye.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama siz bir kere özel bir kolejde çalışıyorsunuz değil mi?
Evet. Özel bir kolejde çalışıyorum.
Bu çok önemli çünkü özel kolejde çalışıyorsunuz ve özel kolejin kadrolu öğretmeni kendisi.
Hı hı. Evet. Aynen öyle.
Ya ilk yapan maddelerden bir tanesi bu. Kendisi kurumun, yani özel bir okulun, kolejin, normal gelişim gösteren çocukların gittiği kolejin kadrolu gölge öğretmeni.
Evet. Evet hocam.
İşte özel yapan kısmı bu. Devam ederseniz.
Evet hocam. Hocam bizim okulda da önceden o tarz bir uygulama vardı. Hani gölge öğretmenini al gel şeklinde ama hani dediğiniz gibi bir eğitimciyi ailenin bulması zor olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir noktada da eğitimcinin masrafını karşılaması zor olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü bir öğretmenlik mezunu arkadaşı çalıştırmak istese bir aile asgari ücretin belki iki katı, belki asgari ücretten hani biraz daha fazla ama dediğiniz
Hı hı. Çok ciddi bir külfet. Artı güvenlik primleri var, SSK'sı var. Çok ciddi bir rakam.
kesinlikle. Hı hı, kesinlikle. Yani aileler bu noktada işte gölge dedeye kadar çıtayı düşürebiliyor imkansızlıktan dolayı.
Hı hı. Evet.
Ya bizim okulun da aslında beni bu sürece dahil ederken çok çekinceleri vardı.
Hı hı. Hı hı.
Ama işte dediğiniz gibi bir eğitimci dokunduğu zaman ve sistemi Yani olabileceğini aktardığı zaman onlar da tamam diyorlar.
Evet.
Evet, bir öğretmenle bu şekilde güzel olabiliyormuş.
Evet.
Tamam, sana güvendik, sen bu işi yap şeklinde süreç ilerledi.
Hı hı. İlkler her zaman zordur.
Evet.
Ama doğru bir iş yapıyorsanız ve yaptığınız işin ciddi bir geri bildirimi varsa o anlamda zaten hani kabullenilmesi ve sürecin olağanlaşması çok da uzun zaman almayacaktır diye düşünüyorum.
Hı. Evet hocam.
Ama gene bunlar yeterli değil. Hocam sadece bununla sınırlı değil. Yani nedir? Gölge öğretmen, işte kadrolu, aa ne güzel, işte özel bir okulun kadrolu öğretmeni, aa o güzel, işte sınıfa ne yapıyor? Çocukla beraber giriyor mu?
Evet.
Hayır. Tek başına bu değil işte. Gene ilk. Devam edelim. Servis süreci mesela.
Evet. Hocam süreci 3 aşağı 5 yukarı anlatayım.
Hı hı.
Çocuğu servisinden almayla başlıyor. Elinden tutuyorsun. Benim şu anda öğrencilerim servisten iniyor, yemekhaneye gidiyor.
Hı hı.
Ben görmüyorum bile. Niye?
Hı hı.
Çünkü artık öğrendiler.
Hı hı.
Yapabiliyorlar. Yapamayanlardan başlayalım sıfırdan.
Hı hı. Tabii.
Servisten alıyorsun, yemekhaneye gidiyorsun. O gün yemekhanede ne varsa öyle seçme şansı yok.
Hı hı. Hı hı.
Başlangıçta öğrencilerim tek tip besleniyor. Ya ekmek içen sadece işte ne bileyim sadece çok şoko krem yiyen olmaz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sevmiyor mu? Kusuyor mu? Evet, yaşıyoruz ama nasıl? Azar azar başlıyor. Sevmediklerinden küçük küçük koyuyoruz. Bu bizim çocuklarımızın şeyleri çok bozuk. Alerjisi var.
Tabii. Özel diyet uygulayanı var.
Evet, hani beslenmesi bozuk olunca çocuk zaten diğer süreçler ilerlemiyor.
Hı hı.
Önce bir çocuğun karnı doyacak.
Hı hı. Hı hı.
Önce bir güzel yiyecek, kahvaltısını yapacak. Ondan sonra sen ona zaten ulaşacaksın.
Hı hı.
Diyet yapanlar da var.
Hı hı.
Tabii onlara da saygı duyuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Uygulamaya da çalışıyorum. Çok uzatmayayım.
Hı hı.
<laughs> Konuşacak çok konu var ama hocam hemen yemek bittikten sonra sınıfına götürüyorum.
Aynen. <laughs> Evet.
Hangi derslerde yanındayım, hangilerinde değilim?
Mesela.
Mesela hocam sosyal derslerde kesinlikle almıyoruz. Nedir bunlar?
Hı hı.
İşte resim, beden eğitimi, işte oyun dersi var ilkokullarımızda, drama dersimiz, bunlardan almıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama mesela sınıf öğretmeninin anlattığı şey o gün matematikse ve o oradan kopacaksa sen onu oradan alıyoruz destek odasına.
Hı hı. Hı hı.
Anlattığı konuyu.
İkinci ilk. Bakın, özür dilerim kesiyorum çünkü yani buraya yani altını çizmek istiyorum çünkü özellikle ailelerimiz dikkat etsin diye söylüyorum. İkinci ilk.
Evet,
Yani gölge öğretmenlik sınıfta başlayıp sınıfta bitmiyor.
evet.
Nedir? Akademik derslerde çocukların zorlanabileceği, uyum olarak normal gelişimde en çok sıkıntı yaratabilecek durumlarda akademik olarak çünkü farklılıklar olabilecektir.
Hı hı.
Orada ne yapıyorsunuz?
Kesinlikle hocam.
Destek eğitimini alıyorsunuz. Kim?
Evet.
Gölge öğretmen alıyor.
Yine ben. <laughs> Alıyorum. Hocam şimdi ben şunu fark ettim. Çocuklar Soyut kavramlarda bildiğiniz gibi otizmin başının belası.
Evet. Hı hı.
Ulaşması zor oluyor. Bir noktada da ezber mantığından gidiyoruz ama ben şunu gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Ezberlettiğimiz şeyler sık pekiştireçle öğrenime dönüşüyor.
Hı hı.
Ya olmaz diye bir şey yok, onu gördüm. Şu 10 parmağını sayabilen çocuk, şunları yapabilen çocuk yani logaritma bile çözebilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ucu açık yani.
Hı hı.
Yani her zaman bir yöntem var. O sınıf öğretmenin anlattığı kesirleri, sayıları bir şekilde çocuğa ulaşabilecek şekilde aktarabiliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Destek odası eğitiminden de hocam böyle biraz bahsettim.
Tabii tabii. Tabii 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 tabii. Tabii. Evet. Onun dışında başka rutin, yani bir günde neler yaptınız?
Hı hı. Onun dışında hani sınıfta çocukla bireysel şey yapma da var. Hani başlangıçta sınıf öğretmenleri bu konuda birer
Hı hı. Hı hı.
direnç gösteriyor ama işte ona da tatlı sert kırmadan hocam hocam böyle hani benim de bu biraz çocuksu yapım o olayı yumuşatıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii karakter önemli.
Evet.
Hassas bir konu çünkü.
Hoca anlatıyor işte sayfa 56'dan şurayı açıyoruz. Ben kulağına fısıldıyorum.
Hı hı.
56'yı ben açmıyorum ama kendisi açsın.
Çok özür diliyorum. Burada bir virgül koymak istiyorum. Araya çok giriyorum. Belki bana kızacaksınız ama sevgili aile üyeleri, şöyle bir şey var. İşte hani eğitimci gölge öğretmen olduğunda bu tip nüanslara dikkat edebiliyor. Hatırlayacak olursanız eğer bundan önceki videolarımda kaynaştırma eğitiminden size bahsetmiştim detaylı bir şekilde ve kaynaştırmada özellikle hani gölge öğretmenle yapılan uygulamalarda bir takım sıkıntılar olduğunu ve çocukların daha çok gölge öğretmenlere benim tabirimle yaslandıklarını, yani yardıma aşırı ihtiyaç duyduklarını ve çocukların kendini geliştirmediğini ve bağımsızlık duygularının baskılandığını söylemiştim.
Evet. Hı hı. Evet.
Mesela işte burada yapacağınız ufak dokunuşlar sonuçta bir özel eğitim içerisinde yer alan bir meslek grubunun üyesi olarak, bir rehber öğretmen olarak, rehber danışman olarak buradaki destekleriniz o kadar önemli ki o çocuğun bağımsızlaşması adına.
Hı hı. Hı hı. Evet hocam. Hı hı. Gerçekten öyle hocam. Yani hani ailelerle ben bu konuda biraz direnç görüyorum. Ben diyorum hani bu şekilde olacak.
Hı hı.
Ya kıyamıyoruz, edemiyoruz.
Hı hı.
İşte sen bilmiyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Yaşamadan anlayamazsın ama işte dediğiniz gibi bu ufak nüanslar zaten onu bir tık yukarıya taşıyor.
Hı hı. Bir de şöyle bir şey var. Özellikle gölge, yani gölge öğretmenlik diyoruz. Mesela Milli Eğitim'in son yazışmalarında ve o kaynaştırma videosunda ben bahsetmiş idim.
Hı hı. Evet hocam.
Milli Eğitim artık onu kolaylaştırıcı kişi diye tarif ediyor.
Evet hocam. Evet, evet.
Duymuşsunuzdur belki.
Aynen o şekilde. Hı hı.
Kolaylaştırıcı kişi hani şey olarak işte anne, baba, abla ya da işte Ücreti karşılığında çocukla beraber bu sürece dahil olan kişi olarak, kolaylaştırıcı kişi olarak algılıyor.
Hı hı. Evet.
Kolaylaştırıcı kişi aile olduğu zaman durum daha sıkıntı oluyor.
Hı hı. O zaman her işini yapıyor çocuğun yani.
Yani şöyle her işini yapıyor ve yani çok ciddi mesela gözlemlerim oldu benim yıllar içerisinde.
Evet.
Mesela son dönemlerdeki bir iki örneği anlatsam aa dersiniz. Yani çocuğun anneyle beraber girdiği sınıf, çocuğu hazır olduğuna emin olduktan sonra anneyi çıkardığımız sonraki durumu.
Hı hı.
Yani o kadar farklı ki.
Değil mi hocam?
Yani sonuçta evet bazı durumlarda aileler ya evet ben çocuğuma kıyamıyorum ya ağlatmayın ya diyebilir. Çok insani. Anne babalık farklı bir şey.
Kesinlikle anlayabiliyorum.
Ama burada hani nötr, tarafsız birinin eğitimin doğrularını uygulama adına.
Evet.
Çünkü yapacağınız şey siz bir eğitimci olduğunuz için kökeninde sonuçta eğitim fakültesinden mezun olmuş rehberlik bölümü mezunu bir insansınız ve eğitimcisiniz.
Hı hı. Tabii hocam. Evet hocam. Hı hı.
Çok önemli bir şey. Çok özür dilerim. Dolayısıyla yapacağınız her müdahale sizin eğitsel ve pedagojik. Yani çocuğa zarar vermeyecek.
Evet hocam. Hı hı. Psikoloji bilimlerine hakim olmanın burada etkisi tabii ki büyük. Bazı durumlarda çocuğu üzüyoruz, ağlatıyoruz.
Hı hı.
Tabii aileler bu durumlarda çok üzülüyor ama hani neden ağlatıyoruz?
Hı hı. Hı hı.
Yani alışmış bir işini yaptırmaya. Sen onu o işi ona bireysel yaptırmaya maruz bıraktığın zaman çocuk bir dirençle karşılaşıyor, çıkmak istiyor, kaçıyor, yanında durmuyor ama işte ufak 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 yapa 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 bireyselleşiyor, bağımsızlaşıyor, kendi işini kendisi yapacak hale geliyor, merdivenlerden çıkıyor, işte ne bileyim basketbol topunu sektiriyor.
Hı hı. Bu çok normal. Hı hı. Aynen.
Sen onu yapabilir misin ya? O da diyor ya evet ben bunu yapıyormuşum diyor.
Tabii. Ben ona şey süreci diyorum. Yani duruma göre akademik kısımda A biliyormuş süreci, çocuk bağımsızlaştığında ve problem davranışlarını çözdüğünüzdeki performansı, etkinlik kısmında da A yapabiliyormuş süreci.
Hı hı.
Yani çocuğa fırsat verdiğimizde ve doğru yaklaşımları sergilediğimizde A yapabiliyormuş.
Evet hocam. Hı hı.
A top oynayabiliyormuş.
Evet. Hı hı.
A koşabiliyormuş. A oraya gitmiyordu ama gidebiliyormuş. Çünkü anne baba ya da sürecin işte eğitsel formasyonunu almamış bir gölge kişiyle bu süreci yönetmek çok zor.
Hı hı. Evet katılıyorum hocam. Devam edeyim.
Tabii ki.
Hocam bu çocukların tabii ki tuvalet ihtiyaçları da oluyor.
Hı hı.
O yani anlatıyorsun. Sınıfta önce anlatıyorsun. Bak diyorsun. İşte bu tuvalet.
Hı hı.
Böyle oturursun.
Hı hı.
Böyle sıra. Ya bunun şeyi yok.
Hı hı.
Arkadaşlar bunun şeyi yok. Bunu yapacağız yani.
Hı hı.
Bunu gösteriyorsun. E tabii sınıfta yaptığında tuvalette yaşanan bir değil. Yine yapamıyor.
Hı hı.
E yapamıyor mu?
Hı hı.
Ben onun altını değiştirmiyorum. Geç köşede altını değiştir. Kaç dakika sürüyor umurumda değil.
Hı hı.
Bir süre sonra çocuk o Yaşadığı olaya maruz kalmamak için tuvalette dikkat ediyor. Yine mi tam silemiyor? Olsun. Bir anda olacak diye bir şey yok.
Hı hı.
Ya tuvalete de hani tamam tam çok müdahale etmiyorsun ama o da lazımsa onu da yapıyorum.
Tabii.
Kompleks yapmıyorum.
Tabii.
Gir, sil, yıka.
Hı hı.
Öğretiyorsun hepsini. Çünkü sen bu çocuğun eğitimini planlıyorsan, sen bu çocuğa bir lise, üniversite hedefi koyduysan bu çocuk onu öğrenmek zorunda.
Hı hı. Hı hı.
Gülerek ya da ağlayarak.
Planlama kısmına hazır gelmişken ben bir perspektif açmak adına şimdi işin aslında mesela klasik hani gölge kişilerin yaptığı işler var.
Evet hocam. Hı hı.
Öte yandan işte bir eğitimci olarak sürecin içinde gene bir meslek elemanı olarak ne yapıyorsun?
Evet hocam.
Yani sınıf öğretmeniyle çocuğun bireysel eğitim planına müdahale ediyorsun. Yani müdahale ediyorsun derken planlıyorsun.
Evet hocam. Hı hı.
Bu da çok önemli.
Tabii hocam bu konuda da sınıf öğretmenleriyle dirençle karşılaşıyorum ama yavaş yavaş kırıyoruz.
Ha ha. Sonuçta çocuğun gerçek performansını alanın içinde bir insan olarak değerlendirebiliyorsun ve sınıf öğretmeninin aslında işini bence kolaylaştırıyorsun.
Tabii. Hı hı. Yani sınıf kesinlikle hocam.
Ön yargılar kırılacaktır, olacaktır.
Yani bazı sınıf öğretmenlerim diyor ya ben daha önce de otizmli çocukla çalıştım da sırada oturması mümkün değildi diyor.
Normal. Hı. Mesela.
Ama sen o çocuğun işte başında bir süre bekleyince yani o oradan hışımla kırmak, bağırmak, ısırmak hareketlerini yapınca sen ona müdahale edince başında dikilince he diyor. Evet burada bir adam var ve buna izin vermiyor.
Hı hı.
Burası da bir okul ben bunu yapmamam lazım diyor. Sönüyor. Hocam konunuzu söyleyeyim tekrar. Ne dediniz?
Planlama.
Planlama.
BEP. Hı hı.
Şimdi şöyle ben şunu istiyorum. Sınıf öğretmenini alayım yanıma.
Hı hı.
Çocuğun bir taramasını yapalım. Ne biliyor, ne bilmiyor.
Hı hı.
Ondan sonra çocuğa hedefler belirleyelim. Yakın hedefler, orta hedefler, uzak hedefler.
Hı hı.
Ondan sonra konuşalım. Bir ay sonra ne kadarına ulaştık?
Hı hı.
2 ay sonra ortaya ulaşabildik mi? Hani çok problem yaşıyorum sınıf öğretmenleriyle burada.
Hı hı.
İşte bu konuda da gelişmeye açık olmamız lazım.
Hı hı.
İşte yavaş yavaş bir şeyler oluyor hocam.
Hı hı.
Sınıf öğretmeni şunu yapmak istiyor bazen.
Hı hı.
RAM'daki raporu aynen aktarmak istiyor.
Hı hı.
Buna hani tatlı sert müdahale ediyorsun.
Hı hı.
Çok sıkıştığın zaman da idareyi ortaya sokuyorsun.
Hı hı. Hı hı.
İdarenin kabullenmesi de çok zor oldu. Ama işin doğrusunu anlatınca onlar da diyor ki evet mantıklı olan bu diyor.
Hı hı.
Zaten
Şimdi çok özür diliyorum. Gene araya gireceğim ama hani birazcık daha açma adına.
evet
Şimdi bir sınıf öğretmenisiniz. Sınıfınız var ve sınıfınızda haklı olarak hani kararı siz vermek istersiniz. Hani sınıf öğretmeni şapkasıyla düşünmek gerekiyor.
kesinlikle hocam. Hı hı.
Empati önemli.
Aynen öyle.
Sevgili Üstün Hocamın kulakları çınlasın.
Hı hı.
Empati önemli. Dolayısıyla o anlamda onun şapkasıyla da düşünebilmek çok önemli. Ama iki eğitimci baş başa verdiğinde Bence çözemeyeceği bir problem yok.
Kesinlikle hocam. İki, kesinlikle.
Komplekslerimizden arınırsak
O zaman mucize yaratıyoruz hocam.
aynen öyle.
Gerçekten mucize yaratıyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ya aslında özür dilerim gene kolay bir mucize. Yani eğitimin doğrularını uyguladığımızda, özel eğitimin ilkelerini takip ettiğimizde, işte mevcut yönetmelik ve yasaları çerçevesinde işte BEP planı yapma vesaire sürecini doğru takip ettiğimizde aslında kolay bir mucize yaratıyoruz.
Evet, evet, evet. Hı hı. Kesinlikle.
Aslında başarı o kadar zor değil.
Gerçekten öyle. Yani bizim toplumumuzda olan bir problem eğitime de yansımış durumda. Bireysel çalışma. Herkes bir bireysellik peşinde.
Tabii. Hı hı.
Lakin ekiple yapıldığı zaman çok kolay. Gerçekten çok kolay.
Müthiş. Müthiş. Dolayısıyla videonun başında ilk demiştim. Sanıyorum herhalde hemfikir olmuşuzdur. Umarım kafalar aşağı yukarı sallanıyordur sevgili özel eğitim ailesi. Tabii ki yerel uygulama olabilir ama hani bizim takip ettiğimiz kadarıyla bu tarz komple bir hani gölge öğretmenliğin aslında biraz daha genişletilmiş hali, olması gereken hali.
Evet hocam.
Gene çünkü ben kaynaştırma videoma döneceğim.
Hı hı. Hı hı.
Orada ben bir ideal kaynaştırma tanımı yapmış idim. Hani bir eğitimcinin, bir özel eğitimcinin içinde olduğu sınıf öğretmenine rehberlik edebilecek, onu o sınıftaki yalnızlığından kurtarabilecek, süreci bilen bir kişi demiştim.
Evet. Hı hı.
Siz bunu karşılıyorsunuz.
Kesinlikle hocam.
Çünkü sizin şeyiniz de var.
Layık olmaya çalışıyoruz hocam.
Yani daha önce hani özel işte rehabilitasyon merkezinde çalışmışlığınız var.
Tabii.
Alanı biliyorsunuz. Alanı bilerek geliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Yani dolayısıyla o anlamda da hani sınıf öğretmeninin belki özel eğitim açısından
Hı hı.
birkaç adım önünde olabiliyorsunuz. Tecrübe anlamında konuşuyorum tabii ki.
Evet, işte şöyle şeyler olabiliyor tabii ki bir 20 yıllık bir sınıf öğretmenine bir 5-6 yıllık birisi gelince böyle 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 olacak deyince bir yani bir ilkle karşılaşıldığı için bir böyle bir bayağı bir direnç oluyor ama işte tatlı sert onu da hallediyoruz hocam.
Tabii. Hmm. Süreç şöyle ya, o yıl uzadıkça bazen hani bu bizler için de geçerli tabii.
Evet.
Belli bir deneyime sahip olan insanlarda ama özellikle bizim özel eğitim açısından konuşuyorum. Sınıf öğretmeninin hani mesela 10 yıl önce gördüğü bir otizmli vaka vardır.
Hı hı.
Bu otizmli vaka çok farklı bir özelliktedir. İşte sizin gölge öğretmenliğini yaptığınız vaka otizm tanısıdır. Hani o sınıf öğretmeninin 10 yıl önceki o vakayla bu vakayı bir tutmaması gerekiyor.
Tabii. Tabii hocam.
Çünkü her çocuk hep özel, hep bunu söylüyorum. Her çocuğun farklı karakterleri var. Tanısının ortak olması Eski deneyimlerinizi direkt aa ya ben onda öyle yapmıştım, aa o oturmuyordu zaten değildir.
Evet. Evet hocam.
Dolayısıyla siz burada asıl müdahaleyi yaparak bence bunu kırıyorsunuz.
Hı hı. Çok hocam kritik bir müdahale burası.
Hı hı. Evet Tuna Hocam, çok keyifli bir sohbet. Devam edebiliriz. Saatler sürebilir ama tadını da bırakmak adına son sözlerinizi alarak videomuzu sonlandıralım.
Evet. Hı hı. Son sözlerim o zaman şöyle olsun. Birazcık öğretmenlere çok kısa, birazcık da ailelere çok kısa.
Tabii ki.
Ailelere şunu söylemek istiyorum. Doktorunuzla barışın, öğretmeninizle barışın. Onlarla savaşarak yol kat edemezsiniz. Bunu söylemek istiyorum.
Evet.
Sınıf öğretmenlerine de şunu söyleyeyim. Otizm tanıdığın zaman diyorsun ki ben bu zamana kadar ne yapmışım diyorsun.
Hı hı.
Birazcık tanımaya özen gösterin. Bir bakın, gözlemleyin, bir yakınına girin. Otizm çünkü bambaşka kapılar açacak, bambaşka diğerlere sokacak seni mesleki gelişim anlamında.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O şekilde hocam.
Peki. Kanalıma konuk olduğun için çok teşekkür ediyorum Tuna Hocam. Gerçekten seni tanımak çok keyifli benim için.
Hocam çok sağ olun.
Yaptığın iş çok kutsal, çok renkli bir iş. Umarım bu tarz yaklaşımlar çoğalır ve hani ailelerin en kronik problemlerinden biri olan okul çağındaki kaynaştırma sürecindeki çocuğun uyum süreci sağlıklı bir şekilde ilerleyebilir.
Hı hı.
Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun hocam. Beni de konuk aldığınız için çok memnun oldum. Ben de size çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar hocamın lütfen kanalına abone olun, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. <laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Evet. Ben genelde böyle evet dediğim zaman takip edenler anlıyorlar videonun sonunun geldiğini. Bugünkü videomuzu burada sonlandırmak istiyorum. Hepinize çok iyi bakın efendim. İyi günler diliyorum.